Arif Kızılyalın. Barış değil, öç alma. Ulu Önder Atatürk, Batı Cephesi Kumandanı, silah arkadaşı İsmet İnönü'ye emanet ettiği Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra 24 Temmuz 1923'te şu sözleri söyledi. Bu anlaşma Türk milleti aleyhine yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı zannedilmiş büyük bir suikastın yıkılışını ifade eden bir belgedir. Eğer Atatürk günümüz Türkiye'sinde yaşasaydı, her ne gerekçeyle olursa olsun Lozan'ı tartışmaya açanları asla affetmezdi. Çünkü Lozan bu ülkenin tapusudur. Sevri gibi ülkeyi parçalamayı hedefleyen bu kağıt kırpıntısını silip atan zafer belgesidir. Ve PKK'nın güya silah bırakırken yaptığı açıklama, Lozan ve 1924 Anayasası ile restleşmek isteyen saçma sapan ifadelerle sulandırılan bir tür ucuz romandır. Bu metne kim pozitif bakıyorsa, en hafif şekliyle okuduğunu anlamamıştır. Öncelikle 1924 Anayasası ile Lozan'ı imha, asimilasyon ve soykırımcılıkla suçlamak, tarihi inkar etmekle eş anlamlıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu metinlerinde ırkçı ifade yoktur. Atatürk'ün ulusal kimlikle ilgili sözlerinde tek bir ırk söylemi bulunmamaktadır. Kaldı ki Lozan'da şiddetle karşı çıkılan Anadolu'nun bağrında yaşayan Kürt ve Ermeni toplulukları değil, İngiliz beslemesi bir Kürdistan ve Fransız yancısı bir Ermenistan devleti kurulması çabasıdır. Metindeki Lozan öncesi ifadesi ise Birinci Dünya Savaşı'nın galibi sömürgeci devletlerin Türkleri Anadolu'dan kovmak hayaliyle hasta adam Osmanlı'ya dikte ettikleri Sevr'i yeniden canlandırma çabasından ibarettir. Bu metin toplumsal barıştan ziyade 1924 Anayasası'na, ulusal kimliğe ve Lozan'a duyulan öfkenin dışa vurumudur. PKK'lıların ve onları destekleyenlerin hezeyanlarıdır. O yüzden açıklamayı övenler de altına imza atanlar da tarihsel hataya ortaktırlar. PKK'nın feshi açıklaması bir kepenk indirme değil, bir tabela değişikliğidir. Tıpkı bu örgütün aynı kandırmacayı 2002'de yaparak önce KADEK, sonra Kontragel adını alması gibi. 2005'te ise silahları ödünç verdiği odaklardan geri almışlardır. Yıllarca ETA ile uğraşan İspanya'nın köklü gazetesi El Mundo'nun PKK Türkiye ile ateşkes ilan etti. Ancak silahsızlanmayı Öcalan'ın serbest bırakılmasına bağladığı başlığı dikkatle irdelenmelidir. Çünkü AKP ve MHP konuya terör bitti diye yaklaşsa da eli kanlı örgütün envanterindeki silahların kime ve nasıl teslim edileceği konusu ileride yaşanacak sıkıntıların ön sözüdür. PKK tarafının süreci terörist elebaşısı Öcalan'ın yönetmesi konusundaki ısrarı af kapısını açmaktır.
Dağdaki eli kanlı teröristlerin Türkiye'ye mi geleceği, üçüncü ülkelere mi gönderileceği ya da Suriye-Irak hattındaki örgütün yan sanayisine mi yedek parça olacakları konusu siyasiler için olmasa da yurtseverler için çok önemlidir. Ve PKK'nın uslubu olası bir anayasa değişikliğiyle ülkenin kurucu kimliği, varlık ve birlik simgesi olan ilk dört maddeyi tartışmaya açma olasılığını çağrıştırmaktadır. Eğitim dili ve Türk vatandaşlığının tanımı da risk altındadır. Evet, bu metni kim içine sindiriyor, kim sindiremiyor, önümüzdeki günlerde ortaya çıkacaktır. İkinci Cumhuriyetçilerin tavrı bellidir. Ancak Cumhuriyet Gazetesi bu konuda asla tarafsız olmayacaktır. Çünkü elinizdeki bu gazete Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in safındadır. Kırmızı çizgisi de Ulu Önder'in çizdiği yol haritasındakilerle örtüşmektedir. Dünkü sayımızda yayınlanan PKK sonuç bildirisi başlıklı başyazı, Cumhuriyet'in tarafını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Terörün son bulması herkesin istediği bir gelişmedir. Ancak Türkiye'nin tapusu olan Lozan Antlaşması'nın tartışmaya açılması kabul edilemez. Ekonomi 19 Mart depremini atlatamadı. Törpülense de gizlense de %3'lük enflasyon yıllık beklentiyi 38-40 bandına taşıdı. Orta vadeli program alt üst oldu. Çünkü piyasalar Mehmet Şimşek'in para politikasına güvenmiyor. Yüksek faize karşın sıfır getiriyi göze alanlar dövizde kalıyor. Borsa diplerde. Yalnızca yabancılar hisse ve Eurobond üzerinden 11 milyar dolarlık satış yaptı. 6-7 milyar dolarlık da kayıt dışı çıkış var. Maliye Bakanı ise yine yurt dışında para ararken enflasyon düşüyor cümlesini kuruyor. Evet, kağıt üzerinde kalem oynaması var. Ancak hayat pahalılığı her geçen gün artarken memur, emekçi ve emeklinin bu söyleme inanmasını kimse beklemesin. Onlar markette geçen yıl 99 liraya aldıkları zeytinin bugün 200 liraya çıktığına bakıyor. İktidar yönetemediği gibi çarşı pazarı da fırsatçılara bıraktılar. Geçenlerde bir üretici elindeki soğanı yere attı. Ben 7-8 liradan zararına satıyorum. Aracılar sayesinde markette 23 lira dedi. Aradaki fark %197. İşte bu bile Türkiye'de yalnızca maliyetin değil, Ticaret ve Tarım Bakanlıklarının da ülke gerçeğinden ne kadar uzak olduklarının kanıtı.